Kabe-i Muazzama'ya Beytullah denir. Beytullah ne demek? Allah'ın evi demek, değil mi? Şimdi belki bazı insanların aklına böyle bir takım sorular gelebilir. Ne demek Allah'ın evi mi olur? Haşa. İnsan, muhtaç olan insan eve ihtiyaç duyar. Yani kendisini soğuktan, sıcaktan korumak için bir çatının altına girme ihtiyacı duyan bir kişi eve sahip olur. Haşa, Allah'ın evi mi olur diye böyle sorular aklımıza gelebilir. Buradaki Allah'ın evinden maksat kıymetli kardeşlerim, haşa bizimki gibi içerisinde ikamet ettiğimiz, kendimizi soğuktan ve sıcaktan koruduğumuz bir ev anlamında değildir. Allah'a ibadet ve kulluğun yapıldığı ev anlamındadır. Öyle bir ev ki orada müminler, Müslümanlar ne yapıyorlar? Namaz kılıyorlar, secde ediyorlar, dua ediyorlar. Allah'a ibadet ve taatte bulunuyorlar. Orada bir takım salih amellerde bulunuyorlar. Yani Allah'a ibadetin ve kulluğun yapıldığı ev anlamında Allah evi manasında Beytullah kullanılmıştır. Hani bir hadis-i şerif de vardır. Zillullah diye geçer. Allah'ın gölgesi. Kıyamet günü hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah'ın gölgesi şeklinde gelir hadis-i şerifte. Gölgesi altında gölgelenecek 7 grup insandan bahseder hadis-i şerif. Burada da haşa Allah'ın bizimki gibi bir gölgesi yok ki. Allah'ın arşının gölgesidir o. Ya da Allah'ın muhafazasıdır, Allah'ın korumasıdır. Yani bu 7 grup insan hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Cenab-ı Allah'ın koruması altında olacak, muhafazası altında olacak, arşının gölgesi altında olacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yeryüzünde ilk inşa edilen ev, ilk inşa edilen mescit Kabe-i Muazzama'dır, Beytullah'tır kıymetli kardeşlerim.